Seinfeld'da da oynayan Philip Baker Hall hayatını kaybetti. Seinfeld'de de oynayan ünlü oyuncu Philip Baker Hall 90 yaşında hayatını kaybetti. Hollywood'da birçok yapımda başrolde oynayan ünlü oyuncu Philip Baker Hall 90 yaşında aramızdan ayrıldı. Özellikle ABD'nin popüler sitcomu Seinfeld'den hatırladığımız oyuncu 40 yılı aşkın kariyerinde çok sayıda film ve oyunda yer aldı. Paul Thomas Anderson'ın ilk filminde başrolü de oynayan Hall, Kaliforniya'da hayatını kaybetti. Acı haberi ailesi duyurdu. Seinfeld'de 1991 yılında konuk oyuncu olarak kütüphaneci Bay Bookman'ı canlandıran ünlü oyuncunun performansı büyük beğeni toplamış, dizinin final bölümünde bir kez daha rol almıştı. Philip Baker Hall kimdir? Ohio, Toledo'da doğan Philip Baker Hall, tiyatro, televizyon ve sinema oyuncusudur. Los Angeles'a gidip tiyatro oyunlarında yer aldı. Haber Global'in derlediği bilgilere göre daha sonra TV ve sinemaya geçiş yaptı. Good Times'ın bir bölümünde oynadıktan sonra 50. A Actor Theatre'de boy gösterdi. Secret Honor adlı tek kişilik oyunca Richard Nixon'ı canlandırdı. Ki bu oyun Robert Altman'ın 1984 yapımı film uyarlamasına ilham verdi. Midnight Run adlı filmde oynadıktan sonra ağırlıklı olarak televizyonda boy gösterdi. Modern Family'de Walt Klizak rolünü de canlandıran başarı oyuncu The Talented Mr. Ripley, Argo, Zodiac, Rush Hour, The Truman Show gibi filmlerde de oynadı. Ünlü oyuncu, Dianne Lewis ile evliydi.